Biliyorsunuz uzun zamandır AK Parti cenahı akıllarınca bizleri HDP ile gizli ittifak kurmakla itham ediyordu. Bazı HDP'liler de bu açıklamaları tebessümle karşılayıp bizi faşistlikle, faili meçhulcülükle suçlayacak kadar alçalıyordu. Tabii Allah büyük. İyi Parti'yi yaftalayanlarla, İyi Parti'yi izole etmeye çalışanlar nihayet aynı kampta buluştu. Resim iyice netleşti, saflar belli oldu. AK Parti vekilleri PKK ile bir tuttukları HDP ile aynı masaya otururken utanmadılar. İşin ilginç tarafı HDP vekilleri de genel başkanlarını tutukladığı, belediyelerine kayyum atadığı için sabah akşam eleştirdikleri AK Parti ile aynı masaya oturmaktan zerre utanmadılar. Ya görüyor musunuz? Kadere bakın. Kimler kimlerle yan yana geldi.
Yolundan yürüyen, sadece bulunduğu blok farkı olan İYİ Parti Genel Başkanı bugün yine partimizi hedef aldı ve yine partimize dil uzattı. İki bloğun temel özelliğini biliyor musunuz? HDP düşmanlığında büyük bir yarış içerisindeler. İktidar muhalefeti, muhalefet iktidarı HDP'ye yakın olmakla suçluyor. Anlamadıkları şey ise HDP'nin durduğu yerdir. HDP sizleri beğenmiyor, sizlerin çözüm olacağınıza HDP olarak inanmıyoruz. Akşener'e buradan soruyoruz. Türkiye'nin 3. büyük partisi olarak bizi ziyarete gelen AKP heyeti 5 dakika sonra meclisin 5. partisini, yani sizi ziyaret etti. HDP'ye dil uzatacağına sizler ne konuştunuz onu söyleyin. Sen HDP'yi bırak, Sedat Bucak'la ne konuştun onu açıkla. 17 bin faili meçhul cinayetin hesabını ver ve haddini bil. Karanlıklarla büyüyen, karanlıktan beslenen, ülkeye karanlıktan başka bir şey vaat etmeyenlerin vaat etmeyeceğini hepimiz çok iyi biliyoruz. Türkiye toplumu, Türkiye halkları, kadınları ve gençleriyle karanlıklara asla müsaade etmeyeceğini herkes çok iyi biliyor. HDP'ye saldırmak için hiçbir fırsatı kaçırmayanlar şunu bilmeli ki HDP'ye karşı hiçbir kirli propagandaları halkın HDP'ye olan güvenini sarsmaz. Şu ana kadar da HDP'ye yapılan kirli hamlelerin boşa düşmesinden ders almayanlar HDP'ye ders vermeye kalkmasınlar. HDP bu ülkede en meşru, geçmişi en temiz, ranta, yalana, yolsuzluğa bulaşmamış, ülke halkları için mücadele eden bu toprakların yüz akı olan bir partidir.